Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın ikinci bölümünde beraberiz. Şu büyük kutuyu açalım. Bir şey çıkmadı. Bu arada Daryl ya da Penny de Daryl'i seçtim. Daryl'de görüyorsunuz zaten, aldık. Hemen başlayalım. Bir de yükseltmelerimiz varmış. Yükseltelim şunları. Evet, girdik oyuna. Ve de Daryl'i deneyelim. Beceremedik. İlkinde başarılı olamadık bence. Şimdi çözdüm ben bunu. Ama mükemmel yalnız. Şöyle geriye doğru çekilelim. Şu iki elması alalım. Durun, bir taktik oluşturmamız lazım. Bomba. Hı. Aldım. Hemen şöyle gel. Şuradan sekiz. Şuradan şöyle yap. Evet. Bence gayet iyi oynadık. Hemen koltuğu alalım. Colt geldi. Evet, zaten ben Colt'la iyi oynuyorum. Onda sorun yok. Bakın has. O ölecek sandıydım ya. Ben öldüm bir de. Bakın şöyle ki.
Evet, aldık kili. İki tane de bunlar alır herhalde kill. Nasıl oldu ya? Aman iki tane demişim. İki tane elmas alır diyecektim. Durun ben halledeceğim de. Yani bu kadar da hızlı olmaz sanıyordum ben ya. Direkt bitirdiler. Evet, oyun birazcık dengeli ilerliyor gibi. Bir daha geri sayayım. Evet. Artık ben bunları kaybetmem inşallah. Ya nasıl nasıl? Yine aldılar. Bu oyunu bırakmamamız lazım gençler. Bu ne ya? Bu ne ya? Çok kötü oldu. Patladık. Bu oyunu, bu oyun olmadı, iyi oynayamadık ya. Bir tur daha girdim. Bu tur alırız herhalde ya. Çok sorun olmaz da. Diğer tur El Primo beni çok zorladı. Ben yapmam gerekenden çok fazlasını yaptım öbür tur. Bak Kar oynamıyor şu anda. Durum bir yine mi dengeli bir oyun? Ben bu dengeyi bozarım. Bu kadar denge yeter.
Aga al kaç. Bakın yine dengeli oldu. Ya ama bu kadar da olmaz ya. Allah yine gitti. Çok kötü oynuyoruz. Yani Darryl'a bir daha geçelim. Bu bölümü hiç yapamadık gençler ya. Bir savaş kazanabildik. O da Darryl'la olan. Evet. Bir bölüm bari alalım değil mi? Phew. Benim takımımdakiler hiç iyi oynamıyor yine. Bot gibi oynuyorlar. Hayır, yine yenileceğiz mi? Yenilmeyelim bir daha. Ciddi diyorum, rezil oluruz. Evet. Of, gaza geldim daha yeni. Aga şunu da alalım. Ben geriye doğru gidiyorum. Ve bu maç bizimdir. Şöyle yendik. İki tur yenememiştik. Bu tur yendik. Bir de savaşçı değiştirelim mi? Şimdi Colt'la bir de tek hesaplaşmada deneyeceğim. Tek hesaplaşmada da olmayacaksa yani yapacağım bir şey yok.
Ama tek hesaplaşmada zaten Colt en iyilerinden biri. Görüyorsunuz. Orada nasıl kaçtıydık ki yakalandık. Olmuyor. Benim beceriksizliğim. Bir daha girdim. Bu sefer olacak. Evet. iki tane doldur. Hayır. Ulan anca oraya pusun zaten ya. Anca oralara pusun siz. Ha ben seni burada geberteceğim. Bak bu da buraya pusmuş. Seni salmam bir kere. Aldım. Şunu da alırız. Dört. Tamam aldık bayağı. Aldık yani dört tane. Şuradan dönelim. Tamam burada bir var. Pus pus pus. Uy. Şunu da alıyorum. Şurada can barımızı yükseltelim. Tamam bunu da gayet iyi alırız. Barley. Of iyi, iyi oynuyor. İyi oynuyor. Ama ben daha iyi oynuyorum. Evet altmış dörtlük geldi. Bir tur daha oynayalım. Bir tur da Rosa ile oynayalım. Rosa da iyidir. Rosa ile bugün hiç oynamadık.
Evet. Üçle üçle üçle. Aga. Of, çok iyi kaçtık yalnız. Adam güzel attı yalnız. Onun da hakkını vermek lazım. İyi attı. Evet yani şunu da aldım mı? Bitir. Bunu da aldım. Cambarımızı fullleyelim. Tam neredeyse tam onu gördüğümde basacağım ultiyi. Evet, gördüm. O da gördü galiba. Geldim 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 geldim. Dandin dandin dastanı. Ve bunu da aldık. Rütbesi üçe geldi bu arada Rosa'nın. Rosa da yükselttik rütbe olarak. Evet evet. Şu savaş kutusunu da açalım. Jeton katlayıcı geldi. Bu da iyi oldu. Öbür bölümlerde kullanırız. Arkadaşlar bu videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğimiz gibi I D'miz burada. I D'mizi yazıp bize arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.